Bahçıvanoğlu kanalından herkese iyi günler arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün sizlerle beraber Kafa Topu Online oynayacağız. Elimden geldiğince size taktikler vermeye çalışacağım. Kafa Topu Online'da ilk yüz elli iki yüze girdiğim oldu arkadaşlar. Bu sezon hiç oynamadım. Zaten iki gün kalmış, siz de görüyorsunuz. Videoyu beğenirseniz veya beğenmezseniz yorum kısmına yazabilirsiniz. Veya butona da basabilirsiniz. Beğen veya beğenme butonuna. Ona göre serinin devamını çekebilirim. Yavaştan isterseniz başlayalım arkadaşlar. Maça başla diyelim. Amatörden başlayalım. Hiç özel güç kullanmayacağım. Benim taktiğim zıplamak arkadaşlar. Hep zıplıyorum. Adamın da bir süre sonra zaten kafası karışıyor. Bir süre sonra kafası karışıyor. Ya oyundan çıkıyor ya da bir şeyler yazmaya başlıyor. Zaten bir şeyler, yani oyunda bir şeyler yazmayın bence. Tam kafa karışıklığı oluyor. Yani hem oynayıp hem yazmakla uğraşmayın. Tüm konsantreniz şeyinizde olsun. Yani oyunda olsun. Bakalım yence, yenebilecek miyiz? Ben bu taktikle bayağı yendiğim oluyor arkadaşlar. Adam da benim taktiği kullanmaya başladı. Gol mü? Gol değil. Karşımızdaki biraz çerez gibi ama tam anlayamadım ya. yirmi dört saniyemiz kaldı. Bakalım sonuç nasıl bitecek. Yani iyi zaman geçirmelik bir oyun arkadaşlar. O siz de oynayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Clash dışında bu oyun da güzel. Şöyle altı sıfır yendik ilk maçımızı. Daha önceden aktif oynuyordum. Sonra hesabımı sildim. Yani çok sarmamıştı. Ondan sonra size çekmek adına tekrardan göstereyim dedim. Tekrar maça başla deyip bu sefer Yıldız'da oynayalım.
Tekrar özel güç kullanmayacağız. Devam. Tabii liglerimiz yükseldikçe, mesela efsaneye falan çıktıkça e, büyük ihtimal iyi oynayanlar gelecek karşımıza. Hep aynı taktik arkadaşlar, hiç değişmiyor. Ya özel güçle atarsın anca. Şu taktik de var arkadaşlar. Şöyle bekletiyorsunuz. Adam geliyor. Şuta vurunca gol de giriyor da tam gösteremedim. Bir daha deneyeceğim. Tüh ya. Heh, girdi. Bakalım bunun sonucu nasıl olacak. dört bir yeniyoruz şu an. Yani gol yediğime bakmayın arkadaşlar. Yani her oyunun birincisi bile gol yiyor. Önemli olan zaten yenmek. Yeniyorsanız sıkıntı yok. Tüh. beş üç oldu. Bizim açımızdan hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Belli bir süre sonra adamlar da bizim yaptıklarımızı yapmaya çalışıyorlar. Neden derseniz adam iyice sinir olmuş. Oo, yenecek şimdi ya. Ciddiyete bağlayalım. Yendik ya bunu. Sıkıntı yok arkadaşlar. altı beş oldu ama sıkıntı yok. Bu ligde bir tane daha maç yapalım. Şu şekilde bir tane daha maç yapalım. Devam. Yine özel güç kullanmıyorum. Ya siz kullanabilirsiniz tabi de ben kullanmıyorum genellikle. Aa, nasıl yedim lan? Bak daha deminki taktiği göstereyim. Şu şekilde duruyorsunuz. Adam geliyor. Şuta basınca o zaman giriyor arkadaşlar. Yani ben de bilmiyorum da değişik bir taktiği var. Genellikle giriyor öyle yapınca.
Öbür sezonda size seri çekmeye başlarsam büyük ihtimal e, ilk yüze falan girerim. Yani devamlı oynarsam girebilirim. Daha önceden girdiğim olmuştu. Bakalım deneyeceğiz artık. Size bağlı arkadaşlar. Siz isterseniz oynarız. İstemezseniz abi Clash çek derseniz sadece Clash çekerim. Arada böyle oyunlar da güzel oluyor yalnız. Evet, bekliyoruz. Adam bir şey yapmıyor. Büyük ihtimal kart görmemi bekliyor. Evet, devam ediyoruz. beş iki. Bukta kaldık ya. Ha, gol yemişim ya. Oyun takıldı arkadaşlar. Şöyle altı dört yendik bu maçımızı da. Şöyle çıkalım reklamdan. Şimdi efsanede de maç yapacağım arkadaşlar. Karşımızda iyi bir rakip çıktı gerçekten. Yani özel güçsüz biraz zor olacak ama yine de özel güçsüz devam edeceğim. Şu sağ tarafta oynayamıyorum ya solak olduğum için. Az değişik geliyor. Bu adam da güçlüymüş bayağı ya. Ama fark etmez bizim için arkadaşlar. Tüh, girmedi. Kart yiyeceğim şimdi ya. Lan kendi kaleme giriyor. Oynadığımız en güçlü rakip şu ana kadar. Ama fark etmez arkadaşlar ya. Bunlardan daha ne güçlü insanlar var.
Benim oynadığım taktikle birçok insanı yenebilirsiniz arkadaşlar. Bence deneyin. Aha. Lan ya. Allah'ım o kadar şey çıkmıştım da. Adamı şoka soktuk. <laughs> Acımam arkadaşlar, atıyorum vallahi. O ciddiyete geri dönelim ya. Lan şansa bak. Lan girmiyor ya, ne şanssızlık. Son on altı saniye. Bakalım kim yenecek. Ya oyun takılmaya başladı ya. Lan takılıyor ya, takılmasa hiç fark etmez de takıldı son on saniye ya. Bir tane daha maç yapalım arkadaşlar efsanede. Berabere kaldık bu maçı. Biz de yazalım iyi oyundu diye. Bir tane daha maç yapıp bırakalım. Size söylemiştim, liginiz yükseldikçe daha iyi oyuncular geliyor karşınıza diye. Hep de sağ tarafta doğuyorum ya. Kendim sollağım çok iyi oynayamıyorum sağ tarafta. Yani tersime geliyor biraz. Allah'ım. Devam ediyoruz. Tüh ya. üç bir. Adam benim kullandığım taktiği yapmaya çalışıyor. O da güzel bir taktik aslında. Kafatı, kafasında bekletip e, sol tarafa doğru olan değil de yukarı doğru olan şuta basınca giriyor. Anlatırken iki tane gol yedim ya. Adam gaza geldi arkadaşlar.
Hiç sıkıntı yok. Bu maçı alacağız. Şöyle konsantremizi toplayalım. Ya benim korkum şimdi son dakika berabere kalırsak özel gücünü kullanırsa o şekilde yenilebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi artık hücuma kalkacağız. Yoksa olmayacak bu şekilde. Oo. Lan. altı altı oldu. Adam takıldı mı ya? Ya da biz mi takıldık? Adam oyunu bıraktı. on numara yapalım. Balıkesir'in plakası ve bırakalım biz de. Adamın internet gitti son iki saniye kala. Bu şekilde yendik arkadaşlar ona dört. Videoyu beğendiyseniz beğen veya beğenme butonlarına tıklayabilirsiniz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Size iyi bakın, esen kalın.